Avrupa'nın kalbinde, Bohemya topraklarında yükselen kalın, taş duvarlı bir manastırın içindeyiz. Mumların titrek ışığı, koridorların taş yüzeylerinde uzun gölgeler oluşturuyor. Hava ağır, sessizlik kulakları bastıracak kadar yoğun ve bir hücrede dizlerinin üzerinde çökmüş bir keşiş var. Adı tarihe neredeyse silinerek geçecek. Ama yazacağı şey insanlığın hafızasından asla silinmeyecek. Önünde duran parşömen sayfaları henüz boş. Ancak bu boşluk 1000 yıllık bir korkunun doğumuna gebedir. Çünkü bu sayfalar dünyanın şeytanın kitabı diyeceği Codex Gigas'a dönüşmek üzeredir. Hiçbir kitap bu kadar ağır olmamıştır. Sadece kilosuyla değil, içindeki sırlarla, korkuyla, söylentilerle, lanetlerle. Bugün Stockholm'de bir cam vitrinin arkasında duran bu devasa kitap, 92 santimetre uzunluğunda, 50 santimetre genişliğinde, yaklaşık 75 kilogram ağırlığında. 310 sayfa parşömen ve bu parşömenlerin hazırlanması için yaklaşık 160 eşeğin derisinin kullanıldığı hesaplanıyor. Bu, sıradan bir el yazması değildir. Bu, insan iradesinin sınırlarını zorlayan bir meydan okumadır. Ama mesele boyutlar değil. Asıl mesele şu sorudur. Bir insan böyle bir kitabı gerçekten tek başına yazabilir mi? Manastır kayıtları tek bir el yazısı olduğunu söylüyor. Mürekkep bile sayfa sayfa değişmiyor. Ne el titremesi var, ne yaşlanmanın izi, ne yorgunluk. Yüzlerce sayfa boyunca aynı yazı, aynı hız, aynı baskı, aynı karakter. Bilim insanları hesapladı. Bu kitabı yazmak için bir keşişin durmadan günde 10 ila 12 saat yazsa bile en az 20 ila 30 yıl gerekir. Ama efsane başka bir şey anlatıyor. Efsaneye göre bu kitap tek gecede yazıldı. Hikaye burada kararıyor. Manastırda yaşayan bu keşiş, adı kayıtlardan silinmiş bir suç işliyor. Ne olduğu bilinmiyor. Ama cezası korkunç. Canlı canlı duvarın içine gömülmek. Taş ustaları gelirken keşiş dizlerinin üzerine kapanıyor ve son bir teklif sunuyor. Bana bir gece verin. Sabah olduğunda insanlığın bildiği her şeyi tek bir kitapta toplayacağım. Rahipler gülüyor. Çünkü bunun imkansız olduğunu biliyorlar. Ama yine de kabul ediyorlar. Çünkü nasıl olsa sabah onu duvarın içine gömeceklerdir.
Gece çöküyor, mumlar yakılıyor, keşiş yazmaya başlıyor, saatler geçiyor ama kelimeler yetişmiyor. O an keşiş, tarih boyunca insanın en tehlikeli kapısını aralıyor. Yardım için şeytana yakarıyor. Ve işte Codex Gigas'ın gerçek doğumu tam bu anda başlıyor. Duvarların soğuk taşları arasında keşişin dudaklarından çıkan o fısıltı yüzyıllardır yankılanıyor. Bana yardım et. Karşılığında sana bu kitabı adayacağım. Sonrasında ne oldu? Kimse bilmiyor. Ama sabah olduğunda, kapılar açıldığında, hücrenin ortasında duran kitap tamamlanmıştı. Ve ortasında tüm sayfaları gölgede bırakan devasa bir şeytan çizimi vardı. Bu çizim tesadüf değildi. Çünkü Codex Gigas'ın tam orta sayfasına yerleştirilmişti. Karşısındaki sayfa ise tamamen boştu. Orta Çağ bilginleri bu sahneyi insanın şeytanla yüzleşmesi olarak yorumladı. Ama bazıları çok daha karanlık bir anlam yükledi. Bu kitap artık onun. Codex Gigas'ın içinde sadece kutsal metinler yok. Tevrat bölümleri, İncil pasajları, tıbbi reçeteler, astroloji haritaları, büyü ritüelleri, cin çıkarma duaları, lanet formülleri, günah listeleri, ölümle ilgili karanlık metinler. Ve hepsi tek bir zihnin ürünü. Bu noktadan sonra kitabın geçtiği her yer karanlıkla anılmaya başladı. Sahip olanların başına yangınlar, salgınlar, ölümler, yıkımlar geldiği anlatıldı. Bazı manastırlar tamamen yok oldu. Bazı krallar öldü. Bazı şehirler haritadan silindi. Ve her seferinde söylentiler aynı cümleyle bitti. Kitap oradaydı. Bu kitap yalnızca bir el yazması değil. Bu kitap bir anlaşmanın kaydıydı. Ve asıl korkunç olan şu. Codex Gigas hala var. Ve biz onun sadece gördüğümüz kısmını biliyoruz. Çünkü her büyük sır kendini hemen göstermez. Önce izler, sonra çağırır, sonra değiştirir. Ve şimdi, bu hikayeyi sen dinlerken 1000 yıl önce o keşişin hücresinde yanan mumun ışığı bir anlığına tekrar titriyor gibi. Ve işte bu yüzden Codex Gigas'a bakan hiç kimse onu sadece bir kitap olarak görmedi. Çünkü bu kitap yalnızca okunmazdı, hissedilirdi. Onun bulunduğu odalarda hava her zaman daha ağır olurdu. Mumlar daha hızlı erirdi. Duvarlar sanki daha dar gelirdi. Bazıları kitabın bulunduğu mekanlarda zamanın bile farklı aktığını söylerdi. Dakikalar uzar, geceler bitmek bilmezdi. Manastır kayıtlarında kitabın ilk saklandığı yıllarda yaşanan olaylardan söz edilir.
Bir gece manastırın ahırları sebepsiz yere yandı. Ertesi hafta iki rahip aynı anda hiçbir hastalık belirtisi olmadan öldü. Ardından kütüphanenin kuzey kanadı çöktü. Ve bütün bu olayların ortak noktası şuydu. O günlerin hepsinde Codex Gigas açık bir masanın üzerinde duruyordu. Zamanla manastırdaki rahipler kitaba dokunmaktan korkar oldu. Ama onu da yok edemiyorlardı. Çünkü kim ne yapmaya kalktıysa başına felaket geldiği anlatılıyordu. Kitap böylece korunmaya, saklanmaya, kilitlenmeye başladı. Fakat ne kadar saklanırsa saklansın, onunla temas eden herkesin hayatında bir şeyler değişiyordu. Bir rahip günlüğüne şunları yazmıştı. Bu kitabı okudukça kendimi değil, içimde başka bir şeyi besliyor gibiyim. Codex Gigas'ın en korkutucu yönlerinden biri de işte buydu. Okuyan kişinin zihninde bir kapı açıyor. Ama bu kapının nereye açıldığını kimse bilmiyordu. Yıllar geçtikçe kitap el değiştirdi. Kralların, imparatorların, koleksiyoncuların eline geçti. Kimi onu gücün anahtarı sandı, kimi yasak bilgilerin kaynağı, kimi de insanlığı kontrol eden bir anahtar olarak gördü. Ama her kim bu kitaba sahip olduysa, hayatı kısa sürede parçalandı. İsveç kralı 3. Gustav'ın sarayına getirildiğinde, sarayda art arda garip ölümler başladı. Bir hizmetli merdivenlerden düştü. Bir subay sebepsiz yere kalp krizi geçirdi. Bir bilgin gecenin bir yarısı çıldırdı. Sarayın duvarlarında anlaşılmaz çizimler ortaya çıktı. Kitap tekrar sandığa kapatıldı. O andan sonra olaylar durdu. İnsanlar zamanla şunu fark etti. Bu kitap sadece okunmuyor. Bu kitap karşılık veriyor. Codex Gigas'ın ortasındaki şeytan figürü, sanat tarihinin en ürkütücü çizimlerinden biri sayılır. Ama onu asıl korkutucu yapan şey görünümü değil, konumudur. Kitabın tam kalbine yerleştirilmiştir. Ne başta ne sonda, tam ortada. Sanki kitabın tüm içeriği bu sayfanın etrafında inşa edilmiştir. Bazı tarihçiler bu düzenin bilinçli olduğunu düşünür. Çünkü bu kitapta kutsal metinler, dua metinleri ve karanlık uygulamalar aynı çatı altında toplanmıştır. Bir araya gelmemesi gereken her şey bu sayfalarda yan yanadır.
Ve şimdi en rahatsız edici soru ortaya çıkar. Bir keşiş neden böyle bir kitabı yazsın? Çünkü bu kitap sadece bilgi taşımaz. Bu kitap bir zihniyet taşır, bir bakış açısı, bir dünya görüşü. Bu noktadan sonra Codex Gigas sadece Orta Çağ'ın bir eseri olmaktan çıkar. İnsanlığın içindeki karanlık eğilimlerin bir aynasına dönüşür. Çünkü bu kitap insanın zayıf noktalarını çok iyi bilir. Kibir, güç arzusu, ölümsüzlük isteği, kontrol tutkusu. Ve her kim bu sayfaların içinde biraz fazla dolaşırsa, zamanla kendi sınırlarını unutur. İşte bu yüzden bazı araştırmacılar Codex Gigas'ın gerçek etkisinin sayfalarında değil, okuyanın içinde ortaya çıktığını söyler. Ve işte asıl korku da burada başlar. Zamanla Codex Gigas'ın yalnızca tarihsel bir eser olmadığı, insan zihni üzerinde doğrudan etkiler bıraktığı fark edildi. Bu etki korku gibi basit bir duygu değildi, daha derindi, daha sessizdi. Okuyan kişinin düşünme biçimi değişiyor, olaylara bakışı dönüşüyordu. Bazıları dünyayı artık olduğundan daha anlamsız, bazıları ise tehlikeli derecede merkezinde kendisinin bulunduğu bir sahne gibi görmeye başlıyordu. Kitap, sanki insanın içindeki en kırılgan noktaları tek tek ortaya çıkarıyor, sonra o noktalara dokunuyordu. Orta Çağ'ın sonlarına doğru bazı manastırlarda rahipler üzerinde gizli incelemeler yapılmaya başlandı. Bu incelemelerde Codex Gigas'la uzun süre vakit geçiren kişilerin davranışlarının belirgin biçimde değiştiği kaydedildi. Daha az uyuyorlar, daha az konuşuyorlar, daha uzun süre tek bir noktaya bakıyorlardı. Geceleri odalarından çıkmadan oturuyor, gün ışığında ise yorgun ama tuhaf biçimde uyanık görünüyorlardı. İçlerinden biri defterine şu satırları yazmıştı. Bu kitapla geçirdiğim her gün içimdeki sessizliği daha da büyütüyor. Sessizlik büyüdükçe düşüncelerim çoğalıyor. Düşünceler çoğaldıkça kendimi daha yalnız hissediyorum. Ama aynı zamanda daha güçlü. Bu satırlar kitabın asıl gücünün ne olduğunu gösteriyordu. Codex Gigas, bilgi sunmaktan çok zihni yeniden şekillendiriyordu. Okuyan kişide yavaş yavaş bir üstünlük hissi oluşuyor. İnsanın kendi sınırlarını aşabileceğine dair tehlikeli bir güven doğuyordu. Ve bu güven zamanla kişinin hem çevresiyle hem de kendi vicdanıyla bağını zayıflatıyordu.
Kitabın içindeki bölümler rastgele seçilmemişti. Kutsal metinler, ahlaki öğretiler, günah listeleri ve karanlık uygulamalar bilinçli bir düzenle bir araya getirilmişti. Bir sayfada tövbeden söz edilirken, hemen ardından gelen sayfada insan iradesinin nasıl eğilip bükülebileceği anlatılıyordu. Bu karşıtlık okuyanın zihninde sürekli bir gerilim yaratıyordu ve bu gerilim kişiyi kendi iç dünyasında uzun bir yolculuğa zorluyordu. Bazı tarihçiler bu yapının tesadüf olmadığına inanır. Çünkü bu düzen insanın içindeki çelişkileri bilinçli biçimde ortaya çıkarıyordu. İyilik ile kötülük, umut ile umutsuzluk, inanç ile şüphe. Hepsi bu sayfaların arasında yan yana duruyordu. Okuyan kişi bu zıtlıklar arasında kendini sorgulamaya başlıyor. Bir noktadan sonra kendi değerlerinden uzaklaşabiliyordu. Kitabın bulunduğu ortamlarda görev yapan bazı kişiler, geceleri aynı tür rüyalar gördüklerini anlatmıştır. Uzun koridorlar, kapanan kapılar, karanlık odalar ve her defasında ortada duran devasa bir kitap. Bu rüyaların ortak noktası, uyanıldığında oluşan yoğun huzursuzluktu. Kişiler sabah uyandıklarında yorgun ama aynı zamanda alışılmadık derecede tetikte hissediyorlardı. Codex Gigas'ın bulunduğu kütüphanelerde çalışan görevlilerin bir kısmı kısa sürede görevden ayrılmak istemiş, bazıları ise hiçbir gerekçe göstermeden ortadan kaybolmuştur. Resmi kayıtlarda bu olaylara dair net açıklamalar bulunmaz. Ancak arşiv notlarında şu cümleye rastlanır: Bu kitapla uzun süre baş başa kalan herkes sonunda kendisiyle baş başa kalır. Ve bu, çoğu insan için katlanılması zor bir yüzleşmedir. İşte bu noktada Codex Gigas bir eserden çok bir sınav haline gelir. Çünkü bu kitap okuyucunun yalnızca bilgisine değil, karakterine de dokunur. İnsan kendi içindeki karanlıkla karşılaştığında herkes aynı tepkiyi vermez. Kimileri geri çekilir. Kimileri ise o karanlığa doğru yürür. Bu yüzden Codex Gigas tarih boyunca hem kutsal hem tehlikeli kabul edilmiştir. Onu koruyanlar, ona dokunmaktan çekinenler, ondan güç bekleyenler.
Her biri kitabın başka bir yüzüyle karşılaşmıştır. Ve zaman ilerledikçe bu kitap etrafındaki söylentiler büyümeye, korku derinleşmeye devam etmiştir. Çünkü insanlar şunu anlamıştır. Bu kitap yalnızca geçmişi anlatmaz. Bu kitap insanın içindeki geleceği de açığa çıkarır. Codex Gigas artık bir kitap olmaktan çıkıp bir kayıt defteri gibi görülmeye başlandı. Çünkü kim bu kitabın sahibi olduysa kısa süre sonra hayatı karanlık bir yola girdi. Bu bir söylenti değildi. Tarihsel kayıtların arasına dağılmış ama dikkatli bakıldığında birbirine bağlanan bir zincirdi. Kitabın manastırdan ayrılışından sonra gittiği her yerde felaketler baş gösterdi. Bir şehirde salgın çıktı, bir kalede yangın oldu, bir sarayda ardı ardına ölümler yaşandı. Bazen bir kralın aniden aklını yitirdiği yazıldı. Bazen bir soylunun sabaha karşı odasında cansız bulunduğu kayda geçti. Bu olayların her biri başka belgelerde anlatılıyordu ama hepsinin arkasında aynı isim duruyordu. Codex Gigas. İnsanlar kitabın bir lanet taşıdığına inanmaya başladı. Ancak bu lanet masallardaki gibi ani bir felaket değildi. Daha sinsi, daha yavaş, daha derin bir etkiydi. Önce huzur bozuluyor, sonra ilişkiler çatırdıyor, sonra kararlar değişiyor, sonra yanlış adımlar birbirini izliyordu ve sonunda her şey çöküyordu. Bir arşiv belgesinde şu cümle yer alır. Kitabı elinde tutan bir süre sonra onu değil, kendisini kaybeder. Yıllar geçti. Codex Gigas farklı ülkeler arasında dolaştı. Nihayetinde İsveç'e götürüldü ve Stockholm'de korunmaya alındı. Bugün cam bir vitrinin arkasında güvenlik altında duruyor. Ama onu görenlerin çoğu aynı şeyi söylüyor. Odaya girer girmez ortam değişiyor. Hava ağırlaşıyor. Sanki görünmeyen bir ağırlık omuzlara çöküyor. Bilim insanları, tarihçiler, araştırmacılar. Hepsi bu kitabı inceledi. Mürekkebini analiz etti, parşömenini ölçtü, yazısını karşılaştırdı. Her şey normal görünüyordu. Ama hiçbir ölçüm bu kitabın insanlar üzerindeki etkisini açıklayamıyordu. Çünkü bazı şeyler sayılarla anlatılmaz. Codex Gigas'ın asıl korkunç yönü bize şunu hatırlatmasıdır.
İnsan, kendi içinde taşıdığı karanlığı tanımadan, onunla yüzleşmeden hiçbir bilgiye gerçekten sahip olamaz. Bu kitap, insanın sınırlarını, zayıflıklarını ve arzularını ortaya çıkarır. Ve bunu yaparken insana bir soru bırakır. Gücün sınırı nerede başlar? Yüzyıllar boyunca bu soruya cevap arayanlar, çoğu zaman kendi hayatlarının yıkıntıları arasında kayboldu. Ve şimdi, bu hikayeyi dinleyen sen, 1000 yıllık bir zincirin son halkasısın. Bu kitap hala orada duruyor. Aynı sayfalar, aynı çizimler, aynı sessizlik. Ama her çağda olduğu gibi asıl mesele kitap değil. Asıl mesele ona bakan insan. Çünkü Codex Gigas bize şunu öğretir. Karanlık dışarıda bir yerde değil. Karanlık insanın içindedir. Ve insan ona ne kadar uzun süre bakarsa, o da ona o kadar bakar. Bu videoyu buraya kadar izlediysen, artık Codex Gigas'ın yalnızca bir kitap olmadığını sen de biliyorsun. Eğer bu tür derin, gizemli ve düşündüren içerikleri seviyorsan, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda insanlığın unuttuğu başka bir sırrı birlikte keşfedeceğiz.